Herkese merhaba. Bugün elimde dünyanın en büyük ekranına sahip taşınabilir oyun bilgisayarı OneXPlayer X1 Ryzen Edition var. Peki bu cihaz taşınabilir oyun dünyasında çıtayı ne kadar yükseltiyor? Gelin ürüne yakından bakıp bu soruya birlikte cevap arayalım. OneXPlayer X1 10.95 inçlik devasa bir IPS ekrana sahip, 120 Hz tazeleme hızı, %138 sRGB renk gamı, 540 nit parlaklığı ve 2560'a 1600 çözünürlüğüyle görsel kalite anlamında rakiplerinden ayrılıyor arkadaşlar. Bugüne kadar incelediğim taşınabilir bilgisayarlar arasında ekran kalitesi ve oyunlara kattığı sinematik görüntü açısından X1 şu an için favori konsolum konumunda. OneXPlayer X1'ın tasarımı sadece büyük bir ekranla sınırlı değil. Çıkarılabilir kollarıyla bir konsola, manyetik klavyesiyle bir dizüstü bilgisayara ve kickstand desteğiyle bir tablete dönüşebiliyor. Bu da cihazın hem taşınabilir hem de çok yönlü bir kullanım sunmasını sağlıyor. Klavyesi arkadaki manyetik bağlantılar sayesinde kolayca ekrana takılabiliyor ve ayrıca bir folyo kılıf gibi koruma da sağlıyor. Lenovo Legion Go'nun 8.8 inçlik büyük ekranı OneXPlayer X1'ın yanında oldukça küçük kalıyor arkadaşlar. Tabii her iki ürünün kullanım alanları biraz farklı ve sonuçta herkes büyük ekranı sevmeyebilir. Özellikle daha kompakt bir cihaz arayan arkadaşlar olabilir ama adamlar yapmış ve bence de çok da güzel olmuş. Bu arada 2025 taşınabilir bilgisayarlar açısından sanırım altın yılı olacak. Legion Go'nun yakında çıkacak Windows tabanlı Go S modelinin incelemesine kanalım Yat Kalk Oyna'dan ulaşabileceksiniz. Ayrıca Legion Go'nun SteamOS versiyonları da yakında piyasada olacak ki bu Steam Deck sonrasında SteamOS ile piyasaya sürülecek ilk lisanslı konsol olacak. Ben de dayanamadım ve Legion Go'yu şimdiden Steam Deck'e çevirdim. Sonuç gayet iyi oldu. Windows kullanmak isteyenler cihazın sürücüsünü ikiye bölerek bir kısmında Windows'u kullanmaya devam ederken geri kalan kısmına benim yaptığım gibi Linux kurabilirler. Burada kullandığım işletim sisteminin adı Bazzite. Eğer beni beklemek istemezseniz siz de kendiniz bir göz atabilirsiniz arkadaşlar. Aynı yöntemi kullanarak Asus rog Ally ve ROG Ally X ve normal oyun bilgisayarlarınıza da SteamOS kurabilirsiniz. Yakında bu konuyla ilgili detaylı ve güzel bir içerik hazırlayacağım. X1'ın kolları Hall efektli joysticklerle geliyor. Bu da çubuk kaymasını önlerken D-pad ise micro switch'te donatılmış 8 yönlü ve gayet güzel. Dövüş oyunu sevenler için harika bir taşınabilir bilgisayar olmuş arkadaşlar. Bu arada çıkarılabilir kolları bu adaptör sayesinde bir gamepad'e dönüştürülebiliyor ve içinden gelen USB dongle sayesinde hem X1 üzerinden hem de bilgisayarlarda harici bir gamepad olarak kullanmak mümkün. Köşelerde kullanılan parlak turuncu aksanlar ve arkaya yerleştirilmiş üçgen şeklindeki RGB aydınlatmalar cihazın tasarımına şık bir dokunuş katıyor. OneXPlayer X1 AMD Ryzen 7 8840U işlemcisiyle donatılmış. 8 çekirdek ve 16 thread yapısına sahip olan bu işlemci 5.1 GHz'e kadar boost hızına ulaşabiliyor.
Grafik tarafında ise RDNA 3 mimarisi üzerine kurulu 780M entegre GPU ile AAA oyunlarda başarılı bir performans sergiliyor. Ayrıca 32 GB LPDDR5X RAM ve 2 TB Gen 4 SSD ile hem yüksek hızlı depolama hem de geniş kapasiteler bizlere sunuyor. Bağlantı tarafında ise cihaz oldukça zengin. Parmak izi okuyuculu güç düğmesinin yanında ses açma kapama tuşları yer alıyor. Oculink portuna bağlayacağınız kablo sayesinde cihazı harici ekran kartlarına DisplayPort'tan daha iyi bir performansla bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca turbo tuşu sayesinde tek tıklamayla cihazı overclock yaparak daha yüksek performans elde etmek de mümkün. Cihazda ayrıca 2 adet 40 GB hızında USB tip C portu bulunuyor. OneXPlayer modellerinde görmeye alıştığımız bir USB 3.2 girişi de ürüne dahil edilmiş. Bunun yanı sıra Wi-Fi 6E ve Bluetooth 5.2 bağlantılarıyla hızlı ve stabil bir ağ deneyimi de bizlere sunuyor. Windows 11 Pro ile gelen konsol 2 TB'a kadar micro SD kart desteği sunarken tam saniyede 300 MB transfer hızına da ulaşabiliyor. Game Center yazılımı sayesinde TDP, fan hızı, RGB aydınlatma ve birçok ayarı kolayca kontrol etmek de mümkün. OneXPlayer X1 piyasadaki tüm AAA oyunları yüksek grafik ayarlarında çalıştırabiliyor. Cyberpunk 2077, Ghost of Tsushima, Horizon Forbidden West, Spider-Man Remaster ve Ratchet & Clank gibi popüler oyunlarda gayet iyi bir performans sergiledi. Bazı oyunlarda grafik ayarlarını iyi optimize etmek gerekirken daha zorlu yapımlarda FSR veya Lossless Scaling kullanarak yüksek FPS'ler almak mümkün. Ürünün pil ömrüne baktığımızda 65.02 Watt saat kapasiteye sahip bir bataryayla geldiğini görüyoruz. 10 Watt'lık TDP'de yaklaşık 3 saatlik bir kullanım süresi alırken 15 Watt'a çıktığımızda kullanım süresi 2 saat 14 dakikaya, 30 Watt'a çıktığımızda maksimum performansta 1 saat 16 dakikalara kadar düştüğünü gördüm. Pil ömrü oyun grafik ayarlarını ve TDP değerlerini optimize ederek uzatılabiliyor. Ürünün bir de 8.8 inç 144 Hz ekran tazeleme hızına sahip küçük bir modeli olan X1 Mini modeli de mevcut. Eğer yenilikçi bir taşınabilir oyun bilgisayarı arıyorsanız OneXPlayer X1 Rising Edition kesinlikle göz atmanız gereken bir cihaz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler arkadaşlar.